Güvenli hasta transferi. Güvenli hasta transferinde amaç, hastayı güvenli şekilde talimat ve prosedürlerimize uygun olarak transfer etmektir. Kimler sorumludur? Tüm hastane personeli, hasta güvenliği komitesi. Hasta transfer edilmeden önce mutlaka kimlik doğrulama yapılmalıdır. Hastanın adı, soyadı, doğum tarihi ve protokol numarası doğrulanmalıdır. Hastanın bilinci yerinde ise kimlik doğrulama hasta ile yapılmalıdır. Hastane içi transfer. Hasta transfer süreci ile ilgili bilgilendirilmelidir. Transferin yapılacağı birim aranarak hasta odasının veya yatağının hazır olup olmadığı sorgulanmalı, acil bir durum yoksa oda hazırlandıktan sonra hasta transfer edilmelidir. Hasta transfer edilirken H B F R yirmi hasta transfer formu eksiksiz olarak doldurulur. Bir nüshası hasta dosyasına, bir nüshası ise birim dosyasına konulur. Tüm transferlerde bu form kullanılmalıdır. Hasta tıbbi durumuna uygun olarak tekerlekli sandalye veya sedye ile kliniğe taşıyıcı personel ve hemşire refakatinde götürülür. H B F R yirmi hasta transfer formu doğrultusunda klinik hemşiresine hasta hakkında detaylı bilgi ve hastaya ait tıbbi kayıtlar teslim edilir. Pediatrik hastaların transfer işlemi gideceği birime bilgi verildikten sonra acil durumda çocuk hastaya ileri yaşam desteği verebilecek sağlık personeli eşliğinde yapılmaktadır. Transfer sırasında minimum iki sağlık personeli hastaya refakat etmektedir. Düşme riski olan hastalarda düşen hasta figürü sedye veya tekerlekli sandalyeye takılarak transfer edilir. İzolasyon uygulanan hastaların transferi gerekiyorsa izolasyon önlemleri alınarak ve izolasyon kartları kullanılarak transferi sağlanılır. Transfer boyunca kartlar takılı kalır. Yoğun bakıma transfer. Acil serviste veya klinikte genel durumu kötüleşip yoğun bakım ihtiyacı doğan hasta ile ilgili uzman hekim tarafından yoğun bakım kabulü yapılır. Acil servis hemşiresi veya klinik hemşiresi tarafından yoğun bakım hemşiresi aranarak bilgi verilir. Hastanın tıbbi durumuna göre transfer sırasında gerektiğinde kullanılmak üzere acil müdahale seti hazırlanır. Transport monitörü veya defibrilatör kullanılarak sürekli ritim takibi yapılır. Hastanın tıbbi durumuna uygun olarak sedye ile yoğun bakım ünitesine taşıyıcı personel, hemşire ve gerektiğinde hekim de refakatinde götürülür. Ameliyathaneye transfer. Kimlik doğrulama yapıldıktan sonra hasta klinikten transfer hemşiresi tarafından teslim alınır. Hastaya ait tüm bilgiler klinik hemşiresi tarafından transfer hemşiresine aktarılır.
Hasta yatağından sedyeye alınırken yatak ve sedyenin baş kısımları aynı tarafa getirilir ve hem yatağın hem de sedyenin frenleri kapatılır. Hasta güvenli bir şekilde bir, iki, üç komutu ile sedyeye alınır. Emniyet kemerleri takılır. Sedyenin kenarlıkları kaldırılır. Sedyenin baş kısmı gidiş yönünde olacak şekilde ayarlanır. Baş ve ayak kısımlarından tutularak transfer edilir. Hastanın üzeri örtülmeli, mahremiyet sağlanmalıdır. Ameliyat hastalarının transferi sadece sedye ile yapılmalıdır. Tekerlekli sandalye ile ameliyathaneye hasta transferi yapılmamalıdır. Ameliyat öncesi hasta değerlendirme, tetkik ve tanı sonuçları, hasta onamları ve bulguları dosyaya kaydedilir. Transfer hemşiresi tarafından hasta ameliyathaneye teslim edilmeden dosyası kontrol edilmelidir. Yine anestezi teknikeri tarafından hasta teslim alınırken dosyası kontrol edilmelidir. Ameliyat öncesi ve sonrası hasta teslimi sırasında ameliyat sürecine ilişkin bilgiler sağlık çalışanı tarafından sözlü ve yazılı olarak iletilmelidir. Ameliyathaneye transfer edilen hastalarda H B F R otuz bir ameliyathane servis hasta transfer formu doldurulur. Ameliyat sonrası transfer. Cerrahi müdahale sonrası uyandırma işlemi biten hasta sedyeye alınırken ameliyathane yardımcı sağlık personeli tarafından sedye masaya uygun şekilde yaklaştırılır. Frenleri kapatılır. Anestezi doktoru talimatı ile birinci kişi baş bölümden, ikinci kişi ayak bölümünden bir, iki, üç komutu ile hasta sedyeye alınır. Sedyenin korkulukları kaldırılır. Frenleri açılır. Sedyenin ön ve arka tarafına geçilir ve yönü belirlendikten sonra steril alandan yarı steril alana transfer sedye yardımı ile geçişi sağlanır. Hastanın sedyeye alınması, taşınması sırasında hastaya takılmış olan tüm bağlantılara ve hasta mahremiyetine özen gösterilir. Ve yine H B F R otuz bir ameliyathane servis hasta transfer formu doldurularak hasta teslim edilir. Hastanın tüm transfer sürecinde emniyet kemerinin takılı olması gerekmektedir. Hasta transferi sırasında kullanılacak ekipmanlar. Transfer sırasında kullanılacak sedye ve tekerlekli sandalyelerin güvenli transferi sağlayabilmek için sedye kemerlerinin takılı olması, özellikle hastalarda transfer esnasında oksijen tüpü ve acil müdahale seti bulundurulmalıdır. Hasta transferinde kullanılan araç ve gereçler düzenli aralıklarla kontrol edilmeli, gerekli bakımı yapılarak kayıt altına alınmalıdır. Hastaya rahat bir pozisyon verilerek sedyenin kenarlıkları kaldırılmalı, sedyenin baş tarafı gidiş yönünde olmalıdır. Hastanın üstü örtülmeli, hasta dosyası sedyeye konmamalıdır. Transferler mutlaka sağlık çalışanı refakatinde yapılmalıdır.
Çarşaf kullanarak hastanın yataktan sedyeye, sedyeden yatağa alınması. Hasta yatağında yan döndürülür. Çarşaf hastanın sırtı tarafına, yatağın üzerine serilir. Hasta çarşaf üzerine döndürülür ve çarşaf içine alınır. Sedye yatağa paralel olarak yerleştirilir. Hasta sedyeye yavaş hareketlerle çarşaf ile aktarılır. Kaşık sedye ile hastanın taşınması. Sedyenin üzerine temiz bir örtü yerleştirerek gerekli hazırlığı tamamlanır. Hasta anlayabilecek durumda ise hastaya bilgi verilir ve işbirliği sağlanır. Etrafındaki eşyalar ve malzemeler taşımada kullanılacak araca göre düzenlenir. Hastanın ayak ve baş kısmına geçilir. Kaşık sedye ortadan ikiye ayrılarak hastanın altına sürülüp birleştirilir. Kaşık sedyenin baş ve ayak kısmından tutularak sedyeye konulur. Hastanın üzeri örtülür ve mahremiyetine dikkat edilir. Kullanılan ekipmanların kontrolleri ve bakımları düzenli olarak yapılır. Hastanın tekerlekli sandalye ile taşınması gerekiyorsa bu işlem aşağıdaki gibidir. Tekerlekli sandalyeyi hasta yatağının yanına getirilir. Tekerlekli sandalyenin frenleri kilitlenir. Hastaya işlemi ve gerekliliği açıklanır. Hastanın önce oturup karşıya bakması sağlanır. Hastanın ayakları yataktan aşağıya sarkıtılır. Tekerlekli sandalyenin ayak gelecek kısmı dış yanlara doğru açılır. Hasta ayağa kaldırılır ve sonra kendi ekseni etrafında döndürerek yüzünün sandalye tersi yönde olması sağlanır. Hasta oturtulur ve sandalyenin frenleri açılır. Hastanın üzeri örtülür ve mahremiyetine dikkat edilir. Kullanılan ekipmanların kontrolleri ve bakımları düzenli olarak yapılır. Hastanın küvez ile taşınması. Bebek küveze konmadan tekerlekler sabitlenmek amacı ile fren ayaklıkları emniyete alınır. Küvez nakil öncesi çalıştırılıp küvez içi sıcaklık vücut ısısına göre ayarlanır. Oksijen açılır. Küvez aydınlatma lambası açılır. Hastanın üzerine kesinlikle herhangi bir alet konmamalıdır. Harici tüm monitörler görüş alanı içinde olmalıdır. Bebeğin kliniği ve transfer edilen bölümüne göre gerekli uygun ekipmanlar hazırlanır. Kullanılan ekipmanların kontrolleri ve bakımları düzenli olarak yapılmalıdır. Doğru uygulama. Hastanın başı gidiş yönünde. Gidiş yönü ters. Kenarlıklar kaldırılmamış. Emniyet kemerleri takılmamış.